Sayın Genel Başkan Yardımcım, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, parti meclis üyemiz ve deprem bölgesinden aramıza katılan çok kıymetli Defne Belediye Başkanım, değerli milletvekillerimiz, iki günlük çalışma raporunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. İçerik olarak çok kapsamlı ve çok anlamlı bir bildirge hazırladı arkadaşlarımız. Bundan böyle Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında ve Cumhuriyet Halk Partili bir Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'yi yönettiği bir dönemde uygulayacağımız politikaları detaylı bir şekilde kaleme aldık ve bu taahhütnameyi başta Mersin'e ve tüm Türkiye'ye duyuruyoruz. Kadına yönelik şiddet ve toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında sosyal politika çalıştayı sonuç bildirgesidir. Mersin Büyükşehir Belediyesi bünyesinde on yedi, on sekiz, on dokuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen kadına yönelik şiddet ve toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında sosyal politika çalıştay bildirgesidir. Bugün burada cinsiyet temelli şiddeti önlemek ve kadınların güçlenmesine destek olmak amacıyla on dört büyükşehir ve yirmi bir il belediyesinin temsilcileriyle düzenlediğimiz çalıştayın sonuç bildirgesini sunmak üzere bir arada bulunuyoruz. Ülkemizde kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri her geçen gün artmaktadır. İktidar eliyle çalışma ve sosyal hayattan uzaklaştırılan kadınlar şiddet sarmalı içinde yalnız bırakılmaktadır. Kadına yönelik şiddet ve toplumsal cinsiyet eşitliği konusu merkezi yönetimin ana aktör olduğu, kararlı politikaların ve sistemli uygulamaların hayata geçirilmesi gereken bir alandır. Maalesef merkezi hükümet üzerine düşen sorumlulukları yerine getirememekte, hali hazırda kazanılmış pek çok hakkı kadınlardan almaya çalışmaktadır. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması ve bu anlayışın bir tezahürü olarak kadına yönelik şiddetin artmasına neden olmakla ve kadına yönelik şiddete karşı hukuki güvencenin ortadan kalkmasına yol açmaktadır. Bu gerçeklik toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadın hakları mücadelesinde kararlılıkla ve hızla hareket etmemiz gerektiğini bir kez daha hatırlatmaktadır. İstanbul Sözleşmesi'nden acilen geri dönülmeli, yasalar gerektiği gibi uygulanmalı ve kadına şiddeti normalleştiren yönetim anlayışından vazgeçilmelidir. Yasalardaki eksikliklerle beraber var olan yasaların da uygulanmıyor oluşu tamamen merkezi hükümetin iktidar anlayışı ve politik tercihinden kaynaklanmaktadır.
Merkezi hükümetin görevini yerine getirmediği böyle bir ortamda yerel yönetimlerin doğrudan halka iletişim kurabilen ve toplumsal dönüşüm süreçlerinde aktif rol oynayan kurumlar olması sebebiyle kadın hakları ve toplumsal cinsiyet eşitliği konularında gerçekleşecek bütüncül değişimde belediyelerin rolü ve sorumlulukları da oldukça önemlidir. Kadına yönelik şiddet bireysel bir mesele olmaktan öte toplumun bütüncül bir değişime geçirmesi gereken çok yönlü bir sorunudur. Bizler de Cumhuriyet Halk Partili yerel yönetimler olarak bu bilinç ve yaklaşımda toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamaya ve kadına yönelik şiddeti önlemeye dair nitelikli, kapsamlı ve sürdürülebilir çalışmalar yürütme, yürütmekteyiz. Toplumsal cinsiyet eşitliği perspektifinden hayata geçirdiğimiz kültür, sağlık, eğitim, tarımsal hizmetler ve benzeri tüm sosyal politikalar bağlamında toplumun tüm kesimlerine, kesimlerine hitap etmekle birlikte kadını da her alanda destekleyen ve önceleyen bir yaklaşımla hareket etmekteyiz. Bununla birlikte yaptığımız hizmetleri daha da geliştirmek, çeşitlendirmek ve daha fazla kadına ulaştırılmak için var gücümüzle çalışacağımıza buradan beyan ediyoruz. Bugün Çalıştay sürecinde tartışılan konular ve oluşturulan raporlar doğrultusunda bundan sonraki süreçte politikalarımızı şekillendirecek uygulamalarımıza dair aldığımız kararlar şu şekilde özetlemek istiyoruz. bir. Belediyelerimiz İstanbul Sözleşmesi'nin Sözleşmesi'nin ayrım gözetmeme ve ilkesine temel olarak toplumsal cinsiyet eşitliğini bir yönetim şekli olarak benimsemiştir. Belediyelerimiz Avrupa yerel yaşamda kadın erkek eşitliği şartının imzalanması ve tüm imza yetkili konularda yüzde elli kadın temsilinin sağlanması için çaba gösterecektir. iki. Belediyelerimiz kadınların maruz kaldığı şiddet, taciz ve ayrımcılık gibi toplumsal cinsiyet temelli sorunları tespit etmek ve bu sorunların raporlarını, raporlanmasını sağlamak için katılımcı bir yönetim anlayışıyla sürekli ve etkili bir izleme mekanizması kuracak ve var olanları hayata bir kez daha geçirecektir ve geliştirecektir. üç. Yerel eşitlik eylem planı, yereldeki sorunların katılımcı bir yöntem ile tespiti ve bu sorunları giderecek adımların belirlenerek yol haritası çıkarılması için en önemli stratejik araç olacaktır. Ve tüm belediyelerimizde bu yaygınlaştırılacaktır. dört.
Belediye sınırları içinde şiddet mağduru kadınların başvurabileceği hukuki, psikolojik ve sosyal destek hizmetleri sunan kadın danışman merkezleri açılmalı ve var olanlar yaygınlaştırılmalıdır. beş. Kadınların iş gücü piyasasına katılımını destekleyerek onların ekonomik özgürlüğünü kazanmasını sağlamak, şiddet döngüsünü kırmanın etkili bir yoludur. Kadınların ekonomik bağımsızlığını sağlamak ve güçlenmelerini sağlamak amacıyla belediyelerde kadın istihdamını teşvik edecek politikalar geliştirilecektir. altı. Belediyelerimiz karar alma mekanizmalarında ve yönetim süreçlerinde kadınların daha fazla yer almasını sağlamak için politikalar geliştirecektir. yedi. Kadınların kendi yaşadıkları sorunları ve ihtiyaçlarını dile getirebileceği, yerel yönetim süreçlerinde aktif olarak rol alabileceği yeni ve aktif katılım mekanizmaları oluşturulacaktır. sekiz. Belediyelerimiz toplumsal cinsiyet eşitliğini hizmet sunumu, yatırım ve strateji alanlarında entegre bir yaklaşım benimsenecek ve toplumsal cinsiyete duyarlı bütçe uygulanacaktır. dokuz. Kadınların yoğun olarak kullandığı sokaklar, parklar ve duraklar gibi olan alanlar güvenli hale getirilecek ve aydınlatılacaktır. on. Tüm kurumsal binalarda emzirme, bebek bakım odası bulundurmasına öncelik verilecektir. on bir. Cinsel sağlık eğitimleri çocuk yaştan itibaren toplumsal cinsiyet temelli başlatılmış, başlatılmış olup cinsel sağlık, üreme sağlığı ve kadın sağlığı özelinde tarama uygulanabilecek alanlar oluşturulacaktır. on iki. Kız çocuklarının eğitime devam ede- edebilmesi, çocuk işçiliğinin önlenmesi için bölgesel, sosyal sorunlar dikkatle incelenecek, kırsal ve kentsel alanda tüm tedbirler alınacaktır. on üç. Engelli kadınlara yönelik güçlendirmek ve mesleki eğitim kursları açılacak, her olanaklar kendileri için yaygınlaştırılacaktır. on dört. Belediyelerimiz kadınların sosyal hayata katılımını güçlendirmeye yönelik sosyal ve kültürel etkinliklerde kadın katılımına öncelik verilecektir. on beş. Belediyelerimiz birbiriyle iyi uygulama örneklerini paylaşarak deneyim aktarımı atölyeleri düzenleyecektir. Sonuç olarak Bu çalıştayda ortaya konulan öneri ve görüşler doğrultusunda cinsiyet temelli şiddete karşı mücadelemizi arttırarak sürdüreceğimiz ve kadınların güçlenmesi için tüm gücümüzle çalışacağımızı taahhüt ediyoruz. Buradan merkezi hükümete bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi konusunda iktidar anlayışının ve politikalarının da değişmesi gerekmektedir. Hükümet acil bir eylem planı oluşturmalı ve üzerine düşeni bütün sorumluluklarını yerine getirmelidir. Kamuoyuna saygıyla beyan ediyoruz. Saygılarımla. Evet, kapanış konuşması mı Sayın Başkan? Evet, son kapanış konuşmasını yapmak üzere ev sahibi belediye başkanımız
Çok teşekkür ediyoruz Yaşar Vekilimize sonuç bildirgesini kamuoyuna duyurdu. Çok yararlı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Çok gün, güncel bir sorun. Aslında sadece bizim topraklar üzerinde yaşanan bir sorun değil, evrensel bir sorun. Kadın sorunu, kadına yönelik şiddet, toplumsal cinsiyet eşitliği, yoksulluk, insana dair ne varsa işte sosyal politikalar içerisinde her zaman söylediğimiz gibi ana karnından başlıyor, toprağa gidene kadar bu süreçler içerisinde sosyal devlet, sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde bireylerle, vatandaşlarınızla iç içe olma fırsatı veriyor size. Bütün konuşmacılar söyledi. Bir kez daha söyleyeyim. Nihayetinde burada bir kurumu temsil ediyorsunuz. Bir e, bürokrasi hizmeti yapıyorsunuz. Başkan yardımcılarımız da var. Birçoğunuz teknik düzeyde bilgi sahibisiniz ama hizmet ettiğiniz kurumlar ya da hizmet ettiğiniz hemşerilerinize aracı olan belediyeler siyasi makamlardır. Bizim oturduğumuz makamlar siyasi makamlardır. Direkt yaptığımız her hizmetin toplumsal bir karşılığının olmasını isteriz. Eğer tüccar olsaydık, bir kar amacı gütseydik, yaptığımız işlerden en maksimum karı elde etme çabası içerisinde olurduk. Oysa Belediye başkanı tüccar değil, kamu görevi yapan ama siyasi bir makamı işgal eden yöneticilerdir. Halk tarafından seçilir. Anayasada görev süresi bellidir. Eğer kanuna karşı bir suç işlemişse, görevden el çektirmeye yönelik ya da o kapsamda bir suç işlemişse, yargı kararıyla dönemimizde yöneticilerin iki dudağı arasından çıkacak keyfi kararlarla görevden alınır. Eğer böyle bir durum yoksa sadece yasa gereği onu halk oraya getirdiği gibi alır. Burada vermek istediğim mesaj şudur. Biz iktidar olmak istiyoruz. Bu yaptıklarımızın bir karşılığı olmalı. Bizim belediyeler olarak, belediye başkanları olarak yaptıklarımız sadece başkanlara oy olarak yansırsa partim açısından hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Vahap Seçer belediyeciliği yoktur, olmamalıdır. Ya da Zeydan Karalar belediyeciliği yoktur, olmamalıdır. Olursa olursa Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyecilik anlayışı vardır. Yani C H P belediyeciliği. Eğer bu böyle olursa iktidar olur. Eğer şahsa matuf belediyecilik P R olarak öne çıkartılırsa o zaman Cumhuriyet Halk Partisi bu çalışmalardan hiçbir siyasi kazanım elde etmez. Böyle gelmiş, böyle gider. Oysa bizim ülkemize borcumuz var. Ülkemizi girdiği bu buhranlı süreçten çıkartmak istiyoruz. Ama bunu partimiz aracılığıyla yapacağız. Demokratik bir ülkedeyiz. Partimizin başarısı hepimizin başarısı olacaktır. Benim başarımın ülkeme bir yararı yoktur. Mersin halkına belki yönetimsel anlamda vardır ama bu mesajın altını kara kalemle çizmek istiyorum. Burada Sayın Genel Başkan Yardımcım var. Sayın Milletvekilimiz, Sayın İl Başkanımız ve genel merkezde görev yapan insanlar var. Kara kalemle çiziyorum. Şahsi belediyecilik yoktur. Parti belediyeciliği vardır. Lütfen Cumhuriyet Halk Partisi bunu öne çıkarmalıdır. Eğer dağda bayırda bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermemiş insanların ilgisini çekmek istiyorsak kafalarına bunu tekrar ede ede, tekrar ede ede, damlata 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 bunu derc etmek zorundayız ki o kadın ya da o köylü ya da o delikanlı sandığa gittiği zaman Cumhuriyet Halk Partisi aklına gelecek ki getirip oy verecek. Bunun da işte gün boyu konuştuğumuz bana göre en önemli tetikleyici unsuru da sosyal politikalar. Günümüz Türkiye'sinde Ekonomik sorunlar devam edecek. Belki de bu sorun derinleşerek devam edecek. Yoksulluk çok daha derinlere gidecek. Bu da bize istemezdik, arzu etmezdik ama sosyal politikalar uygulamalarımızda çok mümbit bir alan yaratacak. Bunu değerli başkan yardımcılarımıza, bürokratlarımıza bir şahsi görüş olarak söylemek istiyorum. Mersin gibi çok kozmopolit bir kentin belediye başkanı olarak söylüyorum. Yani zenginin fakirin bir arada yaşadığı bir kentin sosyolojisini iyi bilen bir başkan olarak söylüyorum. Başkanlarımıza hürmetlerimizi bildirin. Naçizane bence sunumlarınızda bu konuyu, bu konuyu da bir kez daha hatırlatmanızda yarar var. Özellikle rüştünü ispat etmiş belediye başkanları, zaten onlara söyleyecek bir şey yok. Onların her yaptığı ders niteliğinde, ama yeni göreve gelmiş arkadaşlarımızın bu tespitlere ihtiyacı var, bu uyarılara ihtiyacı var. Bıraksınlar gereksiz yere bütçelerini harcamalarını, sosyal politikalara ağırlık versinler. En son söyleyeceğim de budur. Eğer burada birbirimize yararlı olabildiysek, fikir alışverişinde bulunabildiysek çok büyük iş yaptık. Bunun parasal karşılığı yok. Bilgi parayla ölçülmez. Bilgi çok başka bir şeydir. Emek ister, zaman ister, birikim ister. Çok değerlidir. O değerli kazanımlarınızı birbirinize aktardığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Biz de sizleri Mersin'de misafir etmekten onur duyduk, gurur duyduk. Sizleri memnun edebildiysek ne mutlu bize. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanımıza bizler çok teşekkür ediyoruz. Efendim bugün toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadına yönelik şiddet konusunda farkındalık çalışmalarının olduğu çok güzel bir çalıştay programı gerçekleştirdik. Programımızda emeği geçen, bugün bizlerle birlikte olan efendim başta Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimler ve Dirençli Kentler Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek'e, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Asu Kaya'ya, Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimler ve Dirençli Kentlerden Sorumlu Başkan Yardımcımıza Sayın Yaşar Tüzün'e, efendim diğer illerden burada aramızda olan sayın başkanlarıma, sayın milletvekillerime ve elbette ki ev sahipliği yapan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e, tüm kıymetli bürokratlarımıza, tüm kıymetli katılımcılarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyor. Çalışmamızı, çalışmamızın herkese hayırlı olmasını diliyoruz efendim.